Sonuçta bir mahalle havasının tüm Türkiye'ye baskın kılmak istendiğini, bir kara bulut gibi ve bunun AKP'nin de sınırlarını bayağı ciddi bir şekilde belirleyebildiğini görüyoruz. İlginç bir olay. Tamam, bütün yapılar bir şekilde Erdoğan'a bağlı. Mesela Ayasofya'nın baş imamı. Sonuçta onu oradan görevden bir... ...telefonla alabilir. Bir imzayla alabilir. Alabilir yani pekala önümüzdeki günlerde... ...böyle bir şeye tanık da olabiliriz. Üniversiteye, Marmara Üniversitesi'ndeki... ...görevinden de alabilir. Yüzlerce, binlerce... ...akademisini bir çırpıda... ...işlerinden etmiş... ...bir iktidar söz konusu. Hatta... ...kendisinin boynu kalının... Marmara Üniversitesi'nden önce görev yaptığı şehir üniversitesini bizzat kapatmış bir Erdoğan'dan bahsediyoruz. Bütün bunları yapabilir. Daha önce de gördük bir takım sivri çıkışlar yapan diyanet görevlilerinin işlerinden uzaklaştırıldığını ya da kıza çekilildiği şeklinde haberler de duyuyoruz. Tamam, cemaatlerin bir takım isimleri de gerektiğinde ayar e, alabilir, bir takım imkanları kısıtlanabilir vesaire. Bütün bunlar olabiliyor. Ama burada iktidar kendi sıkıştıkça ideolojik olarak başvurduğu bir takım argümanlarla bu kişilerin maddi alanda önlerini tıkatsa da iktidarlarını ya da görevlerinden alsa ya da maddi imkanlarını kısıtlasa da. Onların söylemine çok geniş bir meşruiyet alanı açıyor.